Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün ons altını değerlendireceğiz. Buradan altın alalım mı? Altın yükselir mi? Düzeltme yapar mı? Altının yükselmesine sebep olan faktörler nelerdir? Teknik analiz ne söylüyor? Bunların hepsini tek tek açıklayacağız. Geçmişte altın ne yapmış? Gelecekte ne yapabilir? Bu faktörlere ağırlık vereceğiz bugün. Ama teknik analizi en sona koydum arkadaşlar. İlk önce altın neden artıyor? Altını arttıran faktörler nelerdir? Geçmişte altın ne yapmış? Gibi soruları yapıp işin temelini, işin hamurunu öğreneceğiz. Daha sonra da en son teknik analiz kısmıyla videoyu sonlandıracağız. Şimdi ekrana bir yansıtalım grafiğimizi. Arkadaşlar altının tarihi zirvesi iki bin yetmiş dolar. iki bin yetmiş dolar tarihi zirvesini tam tamına dört kere deniyor. Dördüncü denemede başarılı olamıyor. Beşinci denemede kırıyor. Birinci deneme ekranda yansıttı görüyorsunuz. Birinci denemeye geliyor, geri çekiliyor. İkinci sefer geliyor, geri çekiliyor. Üçüncüyü deniyor, geri çekiliyor. Dördüncüyü deniyor, geri çekiliyor. Beşincisinde kırıyor. Tarihi zirvesini kırdıktan sonra da bir sene içinde yüzde otuzluk bir yükseliş yapıyor. Bu altın için muazzam bir yükseliştir. Geçmişte altın tarihi zirvesini geçtikten sonra bu istatistik olarak elimizdeki bir istatistik veri. Teknik analiz değil. Sadece bu temel analiz. İstatistik söylüyor ki geçmişte altın tarihi zirvesini geçtikten sonra dünyada muhakkak bir kargaşa çıkmış. Savaş çıkmış, ikiz kuleler bombalanmış vesaire vesaire. Buradan anlıyoruz ki dünyada bir kargaşa, bir kriz çıkabilir. Bu geçmiş istatistiklere göre. Geçelim. Peki altın neden artıyor? Altın güvenli liman algısı ile risk ve belirsizliklerden pozitif etkileniyor. Şimdi buradaki güvenli liman algısına dikkat edin arkadaşlar. Güvenli liman algısı derken aslında fiyattan bahsetmiyoruz. Altın öyle sürekli artan, sürekli kar yazan bir ürün değildir. Zaten bunu da göstereceğim size. Bizim buradan e, risk ve belirsizliklerden pozitif etkilenmesinin sebebi, altına güvenli liman denilmesinin sebebi altın her tarafta altındır. Türkiye'de aldığınız altını Amerika'da da, Almanya'da da, Japonya'da da, Rusya'da da her türlü paraya çevirebilirsiniz veya onunla bir alım satım yapabilirsiniz. Güvenli liman denmesinin sebebi budur. Ama fiyatta sürekli altın artıyor, her sene artmış gibi bir durum söz konusu değil ki ilerleyen şeylerde bunun grafiğini de vereceğim. iki bin yirmi dört A B D seçimleri başlı başına zaten bir belirsizlik.
Başta Biden Trump arasında bir yarış vardı. Sonra Biden çekildi, Kamala geldi. Herkes Trump gelecek, rally gelecek diyordu ama Kamala çok ciddi bir atak yaptı. Hatta Kamala'nın da başkan olma ihtimali daha da yüksek. Rusya-Ukrayna savaşı, Hamas-İsrail savaşı, kimsenin dikkat etmediği Amerika'nın kamu borçlanmasının tarihi zirvelerde olması. Amerikan kamu borç, şimdi savaş olur. Rusya-Ukrayna savaşı, Hamas savaşında altının artması normaldir. Hani dersiniz ki savaş ortamı, belirsizlik ortamı. Bundan dolayı altına hücum var. Ama bundan ziyade şuna da dikkat etmek önemlidir. A B D kamu borçlanması tarihi zirvelerde. Peki A B D kamu borçlanmasının, tamam mı, altına etkisi nedir? A B D bu borçlar yarın gün ödenmekte zorlanacak ki bunları kendileri de biliyor. Hatta kendi senatörleri içerisinde bu borçların da hani çok olduğu olmadığı arasında bir tartışma çıkıyor. A B D bu borcu ödemek için dolar basmak zorunda. Yani dolar bastığı zaman da piyasada dolar çoğalacak. Bu da ne demek? Altının yükselmesini teşvik edecek. Merkez bankaları iki bin yirmi üçten itibaren altın stoklarını deli gibi arttırıyor ve hala da altın almana devam ediyor. Özellikle B R I C ülkeleri, Rusya olsun, Çin olsun dolar rezervlerini bozdurup altına geçiyorlar. Ve A B D faiz indirimleri. Zaten A B D faiz indirimleri de başladı. Şimdi altın güvenli liman algısına geçelim. Ekrana bir grafik yansıttım. Burada iki bin on iki yılında altın alan bir kişi tam tamına arkadaşlar dört sene sonra parasının yüzde ellisini kaybediyor. Hani altın güvenli liman, altın sürekli artar algısını kafanızdan silin. Altına güvenli liman denmesi sebebi fiyatının sürekli arttığından dolayı değil, dünyadaki belirsizlik ortamlarında altına hücum edilmesi. Bu. Güven, yani altın güvenli liman derken sürekli artan bir şey değil. Her şey gibi borsa olsun, kripto olsun, dipten alırsan kazanırsın. Tepeden alırsan düşüşe yakalanırsın, zarar edersin. Altında da aynı grafik geçerli. Hatta iki bin on ikide e, alan adam parasını yaklaşık sekiz sene sonra iki bin yirmide iki bin yirmide ana parasına geri dönüyor. Ana parasını alıyor. Düşün yani dolar bazlı grafik bu. Ons dolar T L değil. Bu sekiz sene içindeki enflasyon gibi ürünleri de hesaplarsanız zarar etmiş oluyor. Şimdi Altının geçmişte yüksek hızlı yükselişlerden sonraki sert düşüşleri ekrana geçirdim. iki bin altı yılında altın sert yükseliyor ki daha bence o sert dik yükselişler gelmedi. Onu da söyleyeyim. Sadece altın sürekli artmaz. Hani yarın bir gün o yükselişler geldiği zaman herkes kuyumculara akın akın ettiği zaman dikkat edin diye söylüyorum. iki bin altı yılında altın bakın grafiğine yeşil mumları atıyor. Ok gibi yukarı yukarı atıyor. Ondan sonra aşağı. Keza iki bin sekiz yılı aynı. iki bin dokuz yılı aynı. iki bin bir yılı aynı. iki bin yirmi yılı aynı. Burada neyi anlıyoruz? Altın sürekli artan bir şey değil. Tamam. Altın böyle ok gibi tık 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 yukarı gitmiyor. Ne zaman insanlar kuyumcularda kuyruk oluşturur. Herkes altın almak için konuşur. Altına hücum eder. O zaman duracaksınız. Şimdi altının teknik analizine bakalım. Ekranda gördüğünüz grafik haftalık grafiktir arkadaşlar. Şimdi haftalık grafikte altının ilk önce bir teknik analizini yorumlayacağız. Daha sonra indikatörünü yorumlayacağız. Altın indikatörünü. Haftalık grafiğe baktığımız zaman altının onsu e, kanalın üst tepesi olan iki bin yedi yüz dolarlara kadar buradan gidebilir. Çünkü orada boşluk var. Hani orta bandı kırmış. Belki orta banda bir retest hareketi yapar. Daha sonra üst kanala gider. O da iki bin yedi yüz dolarlara geliyor. Buradan direkt iki bin yedi yüze gidecek diye de bir şey yok. Orta banda gelir. Oralarda iki bin beş yüz dolarlara denk geliyor. Bir retest hareketi yapar. Çünkü teknik analizde genelde kırılan yerler geri gelir, retest yapılır. Daha sonra yukarı yönlü bir yükseliş olur. Bu da sağlıklı olan da budur zaten. iki bin yedi yüz dolarlara doğru gelir. Oradan da bence tahminim yavaş yavaş kademeli olarak iki bin dört yüz dolarlara kadar bir düzeltme yapar. Ama bu düzeltme demek değildir ki altın düşecek, çökecek. Uzun vade beklentim altının üç bin dolar olmasıdır. Onun için yarın bir gün altının onsu iki bin dört yüz dolarlara geldiği zaman bu sizin için korkmanız değil, bir alım fırsatı oluşturacaktır. Şunu da unutmayın, altın alt bandan üst banda geçmiş. Yani kendine yeni bir yükseliş bandı yaratmış. Bir diğer grafiğimizde de Gold Optic indikatörü. Şimdi teknik analiz bize diyor ki altın iki bin yedi yüz dolarlara kadar gidebilir. iki bin yedi yüz dolarlardan da iki bin dört yüz dolara kadar bir düzeltme yapabilir diyor. Şimdi bunu da biz bir indikatörle harmanlayalım. İndikatör bize ne diyor? Ekranda gördüğünüz indikatör Gold Optic indikatörü. Gold Optic indikatörüne baktığımız zaman şişmeler gelmiş. Kırmızı ile işaretlenen yer.
Bura bize diyor ki bak daha önce bu kırmızı yerlere geldiği zaman oyalanıyor, oyalanıyor, oyalanıyor. Daha sonra düşüş geliyor. Şimdi de o oyalanma başlamış. Yani buradan indikatör diyor ki altın biraz daha gidebilir ama dikkatli ol. Gittikten sonra bir düzeltme gelme ihtimali yüksek diyor. Buradan kısaca toplayacak olursa altının neden yükseldiğine, nereden nereye geldiğine, daha önce altın neler yapmış, teknik analizini kısaca açıkladım arkadaşlar. Kafanızda bir soru işareti kaldığını düşünmüyorum. Benim beklentim altında bu saatten sonra her düzeltme bir alış fırsatı olacaktır. Bir de şunu not olarak ekleyeyim. Şu an dünyada bir resesyon beklenmektedir. Resesyon döneminde altın yükselmez, aksine düşer. Bütün ürünler düşer. Ama örnek veriyorum. Borsa düşer, onun toplanması, topla, toplaması bir seneyi bulurken altının toplaması bir iki ayda bir iki ay düşer, düzeltmesini yapar, tekrar eski zirvesine gelir. Onun için dünyada resesyon da olsa, kriz de olsa indikatörler, teknik analizler bize diyor ki şu an güvenli liman olarak sepetinizde mutlaka altın olmalıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.